Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, videomuzu nasıl, mesela şöyle anlatayım size. Bir video çektik. Bir videonun belirli seçtiğimiz belirli kısmını o videodan sileceğiz e, veya o seçtiğimiz kısmını masa üstüne ayrı bir video olarak çıkartacağız. Seçtiğimiz kısım ayrı bir şey olarak, video olarak masa üstüne gelecek. Hemen e, onu göstereceğim. Bize lazım olan program şu olacak. Avudemux diye bir ben e, aşağıda açıklama kısmına linklerine ulaşabilirsiniz. Hemen bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra karşımıza şöyle bir şey geliyor ve buradan videomuzu, mesela videomuzu seçiyoruz. Üstüne sürüklediğimiz zaman geliyor. Mesela şimdi ben videonun şurası, şu kısmından şu kısmının silinmesini istiyorum. Silinecek. Hemen bu kısmına geliyorum. A'ya basıyorum. Ee, bitiş kısmına gelip tekrar B'ye basıyorum ve buradan edit deyip delete'ye basıyorum. Sonra file'ye basıp save diyorum. Sonra masa üstünü seçip buradan bir adlandırıyoruz. Ben rastgele bir ad koydum. Masa üstüne geldi. Gördüğünüz gibi bakın. Ee, mesela e, şu videodan şu bölüm silindi ve şöyle bir şey oluştu. Şu videodan bir şeyleri sildik, şunu oluşturduk. Şimdi e, içine video çıkarmayı göstereceğiz. Mesela bakın şuradan şurası, şuradan şurasına e, videoyu çıkaracağız. Mesela bakın şuradan şurasını kesip masa üstüne atacağız sadece. Mesela ben şurası olsun. A'ya basıyorum. E, istediğim yere geliyorum. B'ye basıyorum. Sonra buradan file deyip save'e bastığım zaman masa üstünü seçiyorum ve isim koyuyorum buna. Rastgele koyayım. Ve gördüğünüz gibi sadece o bölüm çıkacak. Bakın sadece bu bölüm çıktı. Bakın. Gördüğünüz gibi sadece o bölüm çıktı. Ee, arkadaşlar ben seri videosu çekiyorum bildiğiniz gibi. Mesela bu Frame, mesela bu Avidemux, Avidemux'un birinci bölümü oldu. Diğer serileri de çekeceğim. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan, eğer videodan yararlandıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.